Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Bugün gene bir bahçedeyiz şimdi. Artık zeytin sezonunun sonuna geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bunlar yağlık zeytinlerimiz. Şu şekilde. Bunlar da salamurluk zeytinlerimiz. Yaklaş İbrahim, gel. Artık son zamanları geldi. Artık bunların son bakımı var. 9. uygulama deniyor. Biz şu an 9. uygulamamızı yapacağız. İşte 9. uygulamada ne veriyoruz? Copperas veriyoruz. Ben Copperas ürünlerini kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda 400 litre 2 litre Copperas. Ondan sonra Nev Olive veriyorum. Nev Olive de ağacın gelişimini, meyve büyütmesini sağlıyor. Potas veriyorum. Potas da tekrar hem ağaçtaki meyvenin irileşmesini sağlıyor ve gelecek seneki mahsullerin sürgünlerinin daha iyi yapmasını sağlıyor. Bir de aminoasit veriyoruz. Aminoasit de ağacın stresini alıyor. Üstündeki yükten dolayı, işte sıcaktan dolayı, gece gündüz hava değişiminden dolayı bu ağacın stresi girmesini engelliyor. Şu ana kadar <clears throat> bu şekilde 9 besleme, 8 besleme yaptık. Allah izin verirse bu 9. beslememiz. Bundan sonra artık sadece işte meyvenin alımını, yani bir 20 gün, 25 gün falan kaldı hasatımıza. Allah izin verirse kazasız belasız hasatımızı yapacağız. Bundaki amaç bir de zeytin sineği. Akdeniz sineği var şu anda popülasyonu. Bunu önlemek. Bir de Akdeniz sineği için zehir koyuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir 15 gün sonra bunu bir daha tekrarlayacağız. Ondan sonra artık hasadımızı yapacağız. Şimdilik bu şekilde 400 litremizi bir depo attık. Bu ikinci depomuz. Artık makinemizi dediğim gibi otomatikleştirdik. Kullanmaya başladık. Şu an tek kişi rahatlıkla 35 dakikada bir depomuzu atıyoruz. Büyük bir bizim için yardımcı oldu bu. Yani böyle hatta geçen birkaç arkadaş gördü. Ya dedi bunu nasıl yaptınız falan diye. Ben dedim vallahi yani şu an yapmamakta hata yapmışız şimdiye kadar dedim. Çünkü 3 kişi burada 4 saat bir depoya atmak için cebelleşiyorduk. Şimdi artık 35 dakikada bir depoya atıp çıkıyoruz arkadaşlar. Yani büyük bir kolaylık oldu bizim için. Biz depomuzu atmaya başlayalım.
Evet, ilaçlamamızı bitirdik arkadaşlar. Bahçemizin genel durumu Allah'a şükür maşallah güzel. Rabbim artık bereketini artırsın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.